Herkese merhabalar. Ben Deniz ve son zamanda okuduklarım videosuna hoş geldiniz. Şu anda elimde okuyup bitirdiğim dört tane kitap var. Bu videoda iki tanesi hakkında konuşacağız. Şöyle alayım. Vallahi iki bambaşka kitap diyebilirim, tür diyebilirim. Farklı yaş gruplarına da hitap ediyor. İlk konuşacağımız kitap Athena'nın İşareti. Sonunda bitirdim. Çok uzun sürdü bitirmem. Bir diğeri ise Doğu Yolculuğu Hermann Hesse'den. Bu videoda bu iki kitabı konuşacağız. Bu iki kitabı da Kasım ayında bitirdim. Athena'nın İşareti'ni Kasım'ın ortasında bitirmiştim. Doğu Yolculuğu'nu ise de Kasım sonunda bitirdim. Evet, ilk Athena'nın İşareti'yle başlarsak. Videonun konsepti gereği ilk yazardan bahsediyorum genelde. Yazarımız Rick Riordan. Bu kitap kısa bir bilgilendirme yapıp yazara geçeceğim. Ekim iki bin on ikide çıkmış. iki bin on ikide yayınlanan bir kitap. Ana dili İngilizce. Türü roman, fantastik kurgu şeklinde diyebiliriz. Bunu Doğan Egmont Yayınları çıkarıyor. Çevirmenin de ismi Belgin Selen Haktan'dır çevirmenimizde. Kitabı ben altı puan verdim. Nedenlerini birazdan anlatacağım. Yazarımıza gelirsek, yazarımız Amerikalı bir yazar. San Antonio, Texas'ta bin dokuz yüz altmış dört yılında doğmuş kendisi. Öncelikle kariyer hedefi olarak gitarist olmak istiyormuş. North Texas State Üniversitesi'nde müzik bölümüne girmiş gitar üzerine. Ama sonrasında bundan vazgeçip bu sefer Austin'deki Texas Üniversitesi'nde İngiliz dili ve tarih bölümlerini okumaya başlamış. Bu alanlarda da öğretmenlik sertifikası elde etmiş bu süreçte. sekiz yıl boyunca da İngilizce ve sosyal bilimler öğretmeni olarak çalışmış. bin dokuz yüz seksen beşte evlenmiş kendisi. İki tane de çocuğu varmış. Rebecca Kahn ile evlenmiş. Kitapları kırk iki farklı dile çevrilmiş. Şimdi bu burada da bahsedeceğimiz, böyle ismi geçen bir seri olarak Percy Jackson ve Olimposlularla Olimpos Kahramanları diye iki ayrı serisi var. Bunlar çok dünyaca üne kavuşmuş seriler. En ünlü serileri yazarın yazdığı. Bu Percy Jackson ve Olimposluların ilk iki kitabı film oldu. Kitaplığımda benim de var. Keşke çıkarsaydım. Neyse, aklıma gelmedi. İlk iki kitabın filmi var. Ayrıca yine aynı hikayeyi anlatan Disney Plus iki bin yirmi üçteydi sanırsam. Bir dizi çekti. Böyle filmleri izlemiştim daha önceden. Diziyi de böyle başlayıp bir, bir iki bölüm izlemiştim. Sonra bıraktım. Neden? Hani kaldı öyle. Onları izleyebilirsiniz ilginizi çekiyorsa. Percy Jackson serisinin fikri oğlu sayesinde ortaya çıkmış aslında. Oğullarından birine uyku öncesi böyle hikayeler uyduruyormuş. Bu yazarımız da Yunan mitolojisindeki kahramanların veya tanrı tanrıçaların hikayelerini anlatarak, çocuğunu anlatarak başlamış öncelikle. Kitap serilerinin tohumları öyle atılmış diyelim. Ve yine bu serideki ana karakter Percy hem disleksi hem de hiperaktivite dikkat Dikkat bozukluğuna sahip bir karakter. Oğlu da aynı şekilde bu tanılara sahipmiş ve bu oğlundan ilham alarak bu ana karakteri oluşturmuş. Ve son olarak da kendisinin mitolojiye merakı Yüzüklerin Efendisi'ni okuduktan sonra oluşuyor. Yüzüklerin Efe- Efendisi'ni okuduğunu gören öğretmeni Rick Riordan'ın İskandinav mitolojisiyle ilgili bir kitap veriyor ve ondan sonra ilgisini çekmeye başlıyor mitolojiye olan merakı. Bu yazarımız bu şekilde. Yazarı tanıtmış oldum. Şimdi kitaba geçelim. Şimdi bu kitaptan kısaca bahsedersem iki seri var demiştik yazarın ünlü. Percy Jackson ve Olimposlular serisi bittikten sonra Olimpos Kahramanları serisini yazıyor yazar. Oradan da hani iki tane ana karakteri devam ettiriyor. Yani karakterler de var devam eden. Hatırladığım kadarıyla yani seri okuyalı da uzun zaman oldu. Daha başka karakter devam ediyorsa atlamış olabilirim. Yine Percy'nin de yerinde, içlerinde yer aldığı yedi kahraman üzerinden geçen bir hikaye. Bu sefer bu Olimpos kahramanlarında Percy Jackson ve Olimposlular'da şey vardı. Yunan mitolojisiydi sadece. Yunan mitolojisindeki tanrı tanrıçalar, işte oradaki yaratıklar, kahramanlar, canavarlar. Burada Roma mitolojisiyle Yunan mitolojisini mixleyerek anlatmış. Yani iç içe geçiriyor kitapta. Zaten kahramanların bir kısmı Roma tanrı ve tanrıçaların çocukları. Bir kısmı da Yunan tanrı ve tanrıçaların çocukları. Bu çocuklara melez deniyor kitaplarda. Çünkü bu çocukların anne veya diğer anne veya babaları insan. Bu işte yeni oluşan türe, yarı tanrılara melez deniyor. Bu melezlerin kahramanlıklarını okuyoruz aslında. Bu Athena'nın İşareti Olimpos Kahramanlarının üçüncü kitabı. Bu artık hikaye şekillendiği bir kitap. Buluş, birlikte buluşup e, maceralar yaşadıkları bir kitap. Şimdi ben ilk seriyi, Percy Jackson ve Olimposlar serisini lisenin başında okumuştum. İşte o dönem mitolojiye ilgim vardı. Böyle bir seri olduğunu görünce dikkatimi çekmişti. Böyle bayağı da sarmıştı. Ok, oku nasıl desem. İşte bayağı da sarmıştı ve hani severek okumuştum lisedeyken. Hani zaten fantastik edebiyat seviyorum. Yunan mitolojisine de ilgim var. Bu ikisi birleşince güzel bir kitaptı, güzel bir seriydi benim için. Zaten sonra filmleri falan da geldi. Ama tabii ben sonrasında işte onları lisede bitirdim. Olimpos Kahramanları çıktı. İlk iki kitabını da okudum. Sonra bunu aldım ve yıllarca bıraktım. Okumadım. Belki üzerinden on yıldan fazla geçti. Evet, olabilir yani. Bakmak lazım tarihlere. Ondan sonra tabii bu dönemde benim okuma zevkim gelişmiş. Ben üstüne bir sürü başka kitaplar okumuşum. Farklı alanlardan, farklı yazım tarzlarıyla. Bu yüzden de Seriye olan ilgimin azaldığını fark ettim ve bu okumamı aşırı yavaşlattı. Yani bunu okuduğum zamanlarda elim kitaba gitmiyordu ne yazık ki. Kötü olduğundan değil, sadece bana artık uygun olmadığını hissetmemden ya da benim artık bu türe uzaklaşmam ve yaşımın da çok geçmesiyle alakalı bir durum bence. Yine de devam ettim, yarım bırakmak istemedim. Çünkü anısı olan bir seri benim için. Hani ergenliğimde biraz da olsa yer kaplayan bir seri. Bu yüzden memnunum bitirdiğim için. Peki hani niye bırakmak istedim? Aslında kitabın dili akıcı ama şeyi fark ettim. Şimdi bu yedi kahramanımız var ve neredeyse her biri böyle aşırı tehlikeli görevlere gidiyorlar. Ve görevler yapıyorlar daha doğrusu. Yani başlarına bir şeyler geliyor bu süreçte. Ne kadar böyle aksiyon yaşasalar da ben onların başına bir şey gelmeyeceğini ve ölmeyeceklerini bildiğim için bende merak unsuru kalmadı açıkçası. Ve bu yaşadıkları maceraları okumak hani biraz gereksiz geldi. Kitap böyle bir yüz sayfa daha kısa olabilirmiş gibi hissettim. Uzun da bir kitap. Söyleyeyim sayfa sayısını. beş yüz elli iki sayfa bir kitap. Yani puntoları büyük ama yine de daha kısa olabilirmiş diye düşünüyorum. Seri de benim en çok ilgimi çeken böyle bir karakterin geçmişine gidip, hani spoiler vermeden şöyle anlatayım. Karakterin geçmişine gidip ilginç bir hikayesi olan bir karakter var. O okuması en zevkli yerler oraydı. Çünkü orada bir yine bir merak unsuru var ve o çözülüyor. Ve tabii duygusal da bir hikaye. O yüzden bunlar daha çekiciydi benim için o aksiyon kısmındansa. Öyle. Ya şimdi tekrar düşündüğümde ben bu seriye tekrar bir şans verip bunun devamını almayı düşünüyorum. Böyle merak edilen bir anda bıraktılar yine. Hani tabii karakterlerin başına gelmeyeceğin bir şey, baş, bir şey başına gelmeyeceğine o kadar eminim ki. Ama yine de e, merak ediyorum ne olacağını bundan sonra. O yüzden bu serinin diğer kitabına da şans vereceğim. Ama muhtemelen o, onun onda da böyle sıkılırsam benim için veda vakti gelmiş demektir. Belki de geldi, ben uzatıyorum şu anda. Neyse bakalım, onu gelecekte göreceğiz. Bir yandan da devam etmek istememin sebebi de hani ergenliğimde benim için önemli olan bir seri ve gerçekten e, bence güzel bir seri. Faydalı çünkü en başında. İki seriyi de öneririm. Percy Jackson'la Olimpos Kahramanlar. Tabii en klasik olan Percy Jackson ve Olimposlular serisi. Okumanızı öneririm. Yaş grubu olarak da hani ergenlikte de okunabilir. İnternette baktığımda on yaş üzerine, on on dört yaş aralığında on yaş üzerine uygun diyordu. O yaş aralıklarına kesinlikle öneririm. Bence şöyle bir faydası oluyor. Eğer biraz da Yunan mitolojisine ilginiz varsa, hani ben de çok hakim değilim ama bana çoğu şey doğru gibi geldi ya da karakterleri yalan yanlış yansıtmamış. Kurgu olduğu için belki hayal gücünü kullandığı yerler vardır yazarı. Ama bence güzel öğretiyor yani tanrı, hangi tanrıların veya tanrıçaların güçlerinin ne olduğu, işte canavarların ne olduğu falan. İşte o mitolojiye özgü yaratıklar var. Atıyorum vücudunun kısmı bir kısmı at olan, üstü insan olan yaratıklar veya keçi formunda olan Yarı insan yarı keçi falan. Onların ne yaptıklarını, nasıl olduklarını bence kitap böyle hem hikaye anlatarak hem de güzelce öğretiyor. Hani gidip ansiklopedi okumaktansa o yaşta hani bu tanrı neymiş, bu tanrıça neymiş dense küçük yaşlar için mitoloji öğrenmek için bence güzel bir araç diyeyim. Kitap için diyeceklerim bu kadar. Aranızda mutlaka okuyanlarınız da vardır diye düşünüyorum. Hani genel seri olarak da Rick Riordan'ı okuduysanız hani aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Siz de fikirlerinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Biz şimdi bir sonraki kitaba geçelim. Şimdi bu kitap ince bir kitap. yetmiş yedi sayfa mı? Aynen yetmiş yedi sayfalık bir kitap. Hermann Hesse'den Doğu Yolculuğu. Bu kitap ilk olarak bin dokuz yüz otuz iki yılında yayınlanmış. Ana dili Almanca kitabı. Roman ve felsefi roman şeklinde geçiyor türü. Canlı yayınlarından yayınlanmış ve çevirmeni de Zehra Aksu Yılmazer. Yine bu kitaba da puanım altı oldu. Yazar hakkında konuşalım, sonra kitaba döneriz. Yazar önemli bir yazar olduğu için hayat hakkında çok bilgi var. Bu kısım uzun sürebilir. İsterseniz dakikaları koyuyorum. Geçebilirsiniz. Merak ediyorsanız da kalın derim. Kendisi Almanya doğumlu, İsviçreli yazar ve ressam kendisi Hermann Hesse. bin sekiz yüz yetmiş yedi Almanya doğumlu, bin dokuz yüz altmış iki İsviçre'de ölmüş kendisi. Kendisi bir Avrupa'da Avrupalı olmasına rağmen Hindistan, Sri Lanka ve Endonezya başta olmak üzere bu tarz yerlere seyahatler etmiş kendisi. Ve Doğu felsefelerini incelemiş ve bunları da Batı ile karşılaştırmış. Hermann Hesse Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Kendisi bin dokuz yüz kırk altı yılında Nobel Edebiyat Ödülünü almış. Kendisi Hristiyan ve misyoner olan bir ailede büyümüş. Bununla birlikte de entelektüel bir aile ortamı içerisinde büyümüş. Çeşitli yerlere gitmiş Hermann Hesse okumak için. bin sekiz yüz seksen birde Basel'de, orada yaşamış beş yıl boyunca ve orada da bir keş-, keşiş okulunda okuyormuş. bin dokuz yüz seksen altıda ise farklı bir yere taşınıyor. Calw diye bir yere geri dönüyor. Burada da Latin sınıfında ikinci sınıfa başlamış kendisi. Mektuplarından öğrenildiği kadarıyla bin sekiz yüz doksan iki yıllarında kendisi ruhsal olarak kötü bir dönem geçiriyormuş ve intihar düşüncesi olduğunu yazmış bu mektuplarında. Ve ne yazık ki intihar girişiminde bulunmuş Hermann Hesse bu dönemde ve sonrasında bir klinikte yatmış. Belki birçoğumuzun duyduğu Carl Jung'un öğrencisi tedavi etmiş kendisini. Ve bu Hermann Hesse de çok etkili olmuş. Sonrasında Jung'a karşı bir ilgi duymaya başlamış. Onun ürettiklerine karşı. Ve bu durum iç dünyasında zenginleşmesine sebep olmuş. Sonrasında Hesse on beş yaşındayken davranışları sebebiyle anne ve babası Stuttgart'ta yer alan sinir hastalıkları hastanesine götürmüşler Hesse'yi. Burada hastanenin bahçesinde çalışmış ve zihinsel engelli çocuklarla ilgilenmiş. Onların eğitimi konusunda yardımcı olmuş kendisi. Tam bu dönemde Blue çağ dediğimiz çağda, ergenlik çağında yani, Ailesinin kendisini anlamadığı düşüncesiyle ve yalnızlıkla başa çıkmış. Ve yine mektuplarından görüldüğü üzere babasına bir mektup yazmış bunun üzerine. Babasını suçlayan bir şekilde mektup yazmış ve kendisine mesafe koyacağını belirten bir metin yazmış. doksan iki yılında liseye başvurmuş ama sonrasında bir yıl sonra eğitimini bırakmaya karar vermiş. Çeşitli iş deneyimleri olmuş bundan sonra. Çok kısa bir süreliğine kitapçıda çalışmış. on dört ay boyunca yaklaşık bir saat kulesinde makinist çıraklığı yapmış. Ve buradaki mekanik işlerden çok sıkılıp ruhunu beslemek üzerine edebiyata ve entelektüel tartışmalara yönelmiş. Ve doksan beş yılında da Tübingen'de daha uzun süreli olarak bir kitapçıda çalışmaya başlamış bu sefer. Kendini filoloji, teoloji ve hukuk alanlarında geliştirmeye başlamış buradayken. Uzun süreler çalışırmış, hatta pazar günleri bile çalışıp vaktini orada geçiriyormuş. Sonra doksan dokuz yılında da Basel'de başka bir kitapçıya geçiyor. bin dokuz yüz bir yılına kadar da burada çalışıyor. Sonrasında oradan ayrılıp İtalya'ya göç ediyor diyebiliriz. İtalya'ya çeşitli yerlerini gezdikten sonra sonra Basel'e gidip orada çalışmaya tekrar başlıyor. bin dokuz yüz dört yılında bu tabii bu sırada kitapları da yayınlanmaya başlıyor. Bu sayede tanıştığı eşiyle evleniyor. Eşi de kendisinden dokuz yaş büyük fotoğrafçı bir kadın Maria Bernoulli ile evleniyor. Ve üç tane çocuğu oluyor. Ne yazık ki sonrasında evliliğinde sıkıntılar çekmeye başlamış Hermann Hesse. Ve bundan kaçmak için de bin dokuz yüz on bir yılında Sri Lanka'ya ve Endonezya'ya bir tatil gerçekleştiriyor. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı sürecinde Almanya Büyükelçiliğine gönüllü olarak başvurmuş, çalışmak istediğine dair, savaşmak istediğine dair. Hesse sağlık sorunları nedeniyle elverişsiz bulunmuş. Ancak Alman savaş tutsaklarının bakımı için Alman Büyükelçiliğine atanmış o dönemde. Burada da tutsaklar için kitaplar toplamakla ve bunları göndermekle ilgiliymiş. Ve aynı zamanda orada bir kütüphaneden de sorumluymuş. bin dokuz yüz on dokuz yılına geldiğinde ise eşiyle artık birlikte olmak istemediğini düşünmeye başlamış. Ne yazık ki Maria'nın da ruhsal problemleri ortaya çıkmış. Ama işte bu çoğu bilgileri Wikipedia'dan aldım. Wikipedia'da şöyle yazıyordu. Maria ne kadar iyileşse de onunla olmak istemediğini karar vermişti artık. Böyle yazıyordu. Ve üç erkek çocuğunu da, üç çocuğunu da başka arkadaşlarının yanına yollamış. Bakmak yerine. O dönemin babalığı. Ve bunların getirdiği duygusal yükle ve oğullarının bırakmak zorunda olduğu duygusal yükle bir tane başka bir kitap yazmış. bin dokuz yüz yirmi dörtte ise eşinden ayrıldıktan sonra ikinci evliliğini gerçekleştiriyor. Ruth Wenger ile evleniyor. Ne yazık ki üç yıl sonra da boşanıyorlar. Sonra yaşamını üçüncü karısı olan Ninon Dolbin ile devam ettiriyor. bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar.
Ve bin dokuz yüz kırk altıda Nobel Edebiyatı Ödülünü aldığından bahsetmiştik. Sonrasında ne yazık ki Hermann Hesse kan kanseri olduğunu bilmeden yaşamına devam ediyor ve uzun zamandır kan kanseriymiş. bin dokuz yüz altmış iki yılına geldiğinde vefat ediyor. Hermann Hesse'nin özet hayatı bu şekilde oldu. Aslında çok çok daha uzundu. Hani ben özetlemeye çalıştım. Biraz bölük pörçük olduysa kusura bakmayın. Şimdi kitaba gelirsek şöyle kısaca konusundan bahsedeyim. Ana karakterimiz bir cemiyete üye oluyor. Gizli bir cemiyet. Ve bu cemiyetin üyeleri doğuya bir yolculuğa çıkıyorlar. Ve bu süreçte karakterimiz farklı bir yoldan yolculuk ediyor. Ve bir takım sorgulamalar geçiriyor. Yani spoilersız anlatabileceğim bu kadar. Zaten kısacık bir kitap. Ve hiç ben Hermann Hesse kitabı okumamıştım. Elimde de tek bu vardı zaten. Bunu okumuş oldum. Benim tanışma kitabım oldu Hermann Hesse ile. Kitabın böyle çok kısa bir arka kapağından size bir şeyler okumak istiyorum. Yabancı, ıssız ve kasvetli bir gerçeklik içinde kendini kaybeder. Doğu yolculuğu günümüz insanının yalnızlığının, kişinin kendi yaşamını bir bütünü, bir düşünün ve bir topluluğun içine katma ihtiyacının öyküsü. Ben bu kısmı okuyunca hani kitaptan etkilendiğimi hatırlıyorum. Ve beklentim <laughs> yükseldi buradaki metinden dolayı. Ama ne yazık ki bu kitaptan aradığımı bulamadım. Ya ben içine giremedim kitabın ya, ya da o duyguyu yansıtamıyordu kitap. Yani bu arka kapağındaki tanıtım yazısında yazan, yazılanları iddiasını alamadım gibi hissettim. Bu yüzden altı puan verdim. Çok yüksek puan veremedim. Yine de tabii ki ortalamanın üzerinde bir metin. Hani beş, beş demek benim için ortalama demek. beşin altı ortalamanın altı demek. O yüzden buna altı puan verdim. Böyle altını çizdiğim iki yerde oldu zaten. Benim deneyimim şöyle oldu. Böyle bir şeyleri algıladım. Ama böyle sanki rüya görüyormuşum, fluymuşum gibi hissettim okurken. Bence tamamen beklentinin uyuşmaması kaynaklı oldu. Yani sonuçta Nobel'li bir yazar. Başka kitaplarında bilinen, önerilen kitaplarını da alıp okumak isterim. Özellikle tanıdıktan sonra. Açıkçası tanımadan almıştım. Eminim birçoğumuz yazarı da çok bilmeden alıyoruzdur kitapları. Yani ben bunu zamanla azaltmaya çalışacağım. Deneyimli olacağını düşünüyorum bu yeteneği. Yani sizin önerileriniz varsa, okuduysanız eğer şu kitabı al, seversin, güzel kitap diyeceğiniz kitaplar, Hermann Hesse'nin kitabı varsa önerilerinizi açığım ama şu anda listemde bir kitabı yok açıkçası. Öneremiyorum bu kitabı. Eğer Hermann Hesse seviyorsanız veya okuduysanız, beğendiyseniz önerebilirim. Ama zaten Hermann Hesse'yi okuyup biliyorsanız bence bu kitabı da duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ve bu kitap hakkında da ne yazık ki diyeceklerim çok kısa. Çok içine giremedim çünkü.
Yazarı tanımış oldum. Bana faydası oldu. Bu şekilde anlattığım, okuduğum, Kasım ayında okuduğum iki kitap bu şekildeydi. Diğer kitaplarda okudukça güncelliyor olacağım. İki, şimdi iki kitap daha var. Aslında beni Instagram veya TikTok'tan takip ederseniz böyle haftalık güncellemeler paylaşıyorum oradan. Ne okuduğuma dair. bin dokuz yüz seksen dördü bitirdim. Ha, Shakespeare'in Hamlet'ini bitirdim. Şimdi de Maggie O'Farrell'ın Hamlet'ini okuyorum. Muhtemelen Hamlet'le Hamlet'i beraber yaparım. bin dokuz yüz seksen dördü de başka sırada sonraki okuyacağım kitapla yaparım. Böyle ikişer ikişer videolar atmayı düşünüyorum kanalıma. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.